Selam gençler. Şimdi size Path of Exile'de craft nasıl yapılıyor bunu göstereceğim. Bu video eğer craft yapmayı hiç bilmiyorsanız ve craft yapmaya bir yerden başlamak istiyorsanız size göre bir video olacak. Ama craft yapmayı bilip kendinizi geliştirmek için video arıyorsanız burada çok aradığınızı bulamayabilirsiniz. Onu baştan söyleyeyim. Path of Exile'de craft yapmak veya bilmek çok önemli. Oyun oynarken craft'ı bilmeden önceki oynadığınız oyunla sonrasındaki oynadığınız oyun arasında dağlar kadar fark oluyor. Eğer craft'ı bilirseniz ihtiyacınız olan itemlere çok fazla para vermeden veya gereksiz para vermeden kendiniz daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz ve bundan currency de sağlayabilirsiniz diğer insanlara bu itemleri sataraktan. O yüzden craft'ı bilmek, öğrenmek önemli. Şimdi hemen craft nasıl yapıyoruz buna başlayalım. Burada ilk önce ben size basit şeyleri göstereceğim ki bu basit şeyleri öğrenin. İleride zor şeyler geldiğinde bunları kullanaraktan onları da anlayabilirsiniz. Şimdi Path of Exile'de itemler dört tane rarity'de oluyor. Normal, Magic, Rare ve Unique. Unique itemlere biz burada craft yapamıyoruz. O yüzden bizim işimiz bu üçüyle. Şimdi normal itemlerde hiçbir mod olmuyor. Direkt bembeyaz item. Onlar itemin hiçbir mod olmamış hali oluyor. Magic itemde bir veya iki tane mod oluyor ve Rare itemde ise üç ile altı arasında mod oluyor. Bu modlar tabi itemin explicit modlar, yani altında yazan modları. Bir de itemlerde implicit modlar var. Mesela Heavy Belt'e bakarsanız üstünde otuz bir strength yazar, bir de altta diğer modlar yazar. Bu altta yazan modlar explicit modları, üstte yazan modlar implicit modları. Üstte yazan modlar genelde item base ile uyumlu olur. Mesela Heavy Belt'lerde her zaman strength yazar. Mesela Jade Amulet'te her zaman Dexterity yazar. Ama altta olan modlar ise itemden iteme hepsinde değişik, farklı olur. İşte bu itemlerde şöyle bir olay var. Prefix ve suffix olayı var. Path of Exile'deki modların hepsi prefix ve suffix olmak üzere ikiye ayrılıyor. Mesela Magic itemde iki tane mod olur dedik ya. Bunlardan bir tanesi prefix, bir tanesi suffix. Bunu da alt tuşuna basarak görebilirsiniz. Mesela alt tuşuna bastığımızda prefix modifier yazar üstündekinde. Altta da suffix modifier yazar. Bu Magic itemde bir tane prefix modifier oluyor, bir tane suffix modifier oluyor. Yani iki tane suffix ve iki tane prefix modifier olamıyor. Rare'lerde ise bu üç tane prefix olabiliyor, üç tane de suffix olabiliyor. Mesela burada bakarsanız bu itemde bir tane prefix modifier var, üç tane de suffix modifier var. Yani bu itemde daha fazla suffix modifier eklenemez demek bu. Artık prefix modları gelecek demek. Şimdi bu prefix suffix başta karışık gelebilir ama bu öğrenmeniz lazım. Bunun mantığını anlamanız lazım. Çünkü oyundaki bütün craft bunlar üzerine yapılıyor. Şimdi bu suffix prefix modları da şöyle ayırmışlar. Her zaman aynı oluyor bu modlar. Mesela resist modları, fire resist, cold resist, lightning resist, chaos resist. Bunların hepsi attribute modları, dexterity, intelligence, strength falan. Bunların hepsi suffix modu oluyor. Yani alttaki modlar oluyor. Can modları, armor modları, energy shield modları, evasion modları, attack modları, mesela fire damage to attacks, cold damage to attacks, bu modların hepsi ise prefix modları oluyor. Ve bu her itemde aynı şekilde oluyor. Bunları birkaç kere fark edip gördüğünüzde zaten hangisi prefix hangisi suffix tek bakışta anlayabiliyorsunuz. Mesela bunda armor modu var, prefix. Resist modu var, suffix. Bu şekilde bunun mantığını başta öğrenmeniz, anlamanız lazım. Şimdi craft yaparken peki neleri kullanacağız? Burada önce ben size basic currency'leri göstereceğim. Craft yaparken kullandığımız. Bunlardan birincisi Orb of Transmutation. Bunu beyaz iteme bastığınızda mavi iteme çeviriyor. Alteration. Bunu bastığınızda mavi itemin modlarını değiştiriyor. Augmentation'da mavi iteme ekstradan bir mod ekliyor. Mesela bunu bastınız, tek mod geldi diyelim.
Mesela burada tek mod var. Bunu bastığınızda ikinci modu ekliyor. Burada bir de Orb of Alchemy var. Bunu bastığınızda normal itemi direkt Rare'e çeviriyor. Scouring ise tam tersi yapıyor. Rare'i beyaz haline geri döndürüyor. Chaos Orb da bütün modları değiştiriyor. Rare item'deki mesela bu modlar var. Bastığınızda hepsini değiştiriyor. Yeni itemler veriyor. Şimdi bunların yanında bir de Essence var. Bu Essence de craft'ta çok duyarsınız, çok görürsünüz, çok da kullanacaksınız. Bu Essence'de craft yaparken kullanacağınız en önemli currency'ler. Bu Essence'lerin olayı aslında Chaos Orb'un yaptığı aynı şeyi yapıyor. İtemdeki modları değiştiriyor ama bir tane modu garantiliyor. Mesela bu Essence'e bakarsanız diyor ki üçüncü satırı okursanız Helmet'e basarsan doksan ile doksan dokuz arasında can veririm diyor. Kalkana basarsan yüz ile yüz dokuz arasında can veririm diyor. Body Armor'a basarsan yüz on ile yüz on dokuz arasında can veririm diyor. Yani bir tane modu kesin veriyor. Diğer modlar artık rastgele geliyor. Böyle bir modu garantilemiş oluyoruz bu essence'lerle. Şimdi biz zaten bu bir modu garantilemiş derken oradan başlayacağız zaten. Bizim ilk amacımız nedir? Bir itemde bir tane modu isteriz ve onu getirmeye çalışırız. Şimdi burada bir tane moddan başlayalım. Mesela bu kaskta bizim tek bir tane moda ihtiyacımız var. O da can olması. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Yani can olsun yeter bu kaskta. Bunu nasıl yapacağız? Önce normal item olduğu için bunu magic veya rare yapmamız lazım. Çünkü normal itemde mod olmuyor. Bunu çevirdiğimizde şimdi magic yaptık. İki tane modu olabilecek. Bir tane prefix, bir tane de suffix modu. Bunu da alteration basaraktan bu can gelinceye kadar yapacağız. Mesela benim burada ilk seferde geldi. Alteration bastım. Modları çevirdi. seksen sekiz can geldi. Zaten bizim ihtiyacımız olan da buydu. Bunu böyle yapabilirsiniz. Şansınızı arttırmak için rare yapmaya çalışabilirsiniz. Çünkü rare yaptığınızda üç tane prefix modu gelecek. Şansınız biraz daha fazla olur mesela. Bunu beyaz yaparsanız, alchemy basarsanız rare olur. Sonra chaos basaraktan bu can modunu getirmeye çalışabilirsiniz. Veya ikisini kullanarak da yine böyle beyaz yapıp rare yapıp beyaz yapıp rare yapıp can modunun gelmesini sağlayabilirsiniz. Mesela burada can modu geldi ama dört geldi. Çok düşük tier'i geldi. Bunu da tier yüksek gelsin diye bu işlemi devam ettirebilirsiniz. Peki burada bunu nasıl bileceğiz? Yani bir itemde gelen modları nereden göreceğiz? Onların kaç tane tier'i var onu nereden göreceğiz? Veya benim bunu getirme şansım ne? Bunu nasıl öğreneceğim ben? Onun için de Craft of Exile sitesini kullanıyoruz. Burada PoEDB var, onu da kullanabilirsiniz ama bu Craft of Exile craft yapmak için biraz daha iyidir. Kendi craft emülatörü de vardır. Onun için de craft'ı buradan yapabilirsiniz. Benim bunun hakkında videom da var. Oradan da izleyebilirsiniz bu Craft of Exile nasıl çalışıyor. Ben bunu da size basitçe göstereceğim. Burada item base'leri var. Hangi itemdeki modlara bakmak istiyorsunuz? Mesela biz kasklara bakacağız. Kask craft yapıyoruz. Burada base'ini seçebilirsiniz. Bizim base'imiz Strength ve Dexterity base'i. Hemen buna Strength ve Dexterity base'ini seçtik. Bizim gelmesini istediğimiz mod Life modu. Life moduna burada üstüne tıklarsanız burada tier'lerini görebilirsiniz. Toplam on tane tier'i varmış mesela bu Life modunun. Burada yanında gelebileceği item level'larını da yazar. Mesela itemin kaç level olması gerekiyor ki o mod gelebilsin. Mesela diğer altmış dört item level'ından yüksekse bütün modlar gelebiliyormuş. Peki bunun şansını nasıl öğreneceksiniz? Şansını da şöyle yapacaksınız. Kullandığınız metodu seçeceksiniz. Mesela ben az önce Alteration basıp tek seferde getirdim. Buradan Alteration seçeceksiniz. Sonra modu seçeceksiniz.
Tier iki can mesela. Gelme şansı on dokuzda birmiş. Biraz önce tek seferde getirdim. Bunun gibi. Burada şansınızı öğrenebilirsiniz. Mesela Chaos Orb'la kaçta geliyormuş? Chaos Orb'la on iki kere de bir gelme şansınız varmış. Buradan o şansları öğrenip ona göre currency harcarsanız daha iyi olur tabii. Ve currency'nizi boş harcamış olmazsınız. Çok nadir bir şey getirmeye çalışmak için. Şimdi tek moda ihtiyacımız var dedik. Bunları Alteration basaraktan getirebiliriz. Chaos basaraktan veya Scoring Alchemy basaraktan o bir modun gelmesini bekleyebiliriz. Burada tabii direkt Essence basarak da getirebiliriz. Essence çünkü bir modu garantiliyor. Ne dedik? Mesela üçüncü satırda diyor ki Helmet yazıyor. doksan doksan dokuz life yazıyor. Yani kaska bastığım anda doksan ile doksan dokuz arasında can kesin gelecek. Bastım, doksan dört can kesin geldi. Bu şekilde bir modu garantileyebilirsiniz. Bunu getirmenin bir diğer yolu da Crafting Bench. Direkt Crafting Bench'te craft yapabiliriz. Bu bir modu. Mesela buraya koyarsınız yetmiş can craftlarsınız. Tek moda ihtiyacınız varsa bunu direkt craftlayarak da yapabilirsiniz. Burada şunu da göstereyim. Beyaz iteme direkt craft da yapabiliyorsunuz. Mesela bu kaska direkt craft'ı basıp bu şekilde maviye de çevirebilirsiniz. Hiç mod olmadan sadece craft'ı yapabilirsiniz beyaz itemlere. Şimdi iki tane moda ihtiyacımız var. Onu nasıl yapacağız? İki modda aslında şöyle yapabiliriz. Mesela bir modu getirdik canla. Can modunu getirmiştik. İkinci modu direkt crafting bench'te craftlayıp ikinci modu getirebiliriz. Eğer bu küçük currency'leri kullanmak istiyorsak. Ama artık craft'ı biraz da essence'lere dökmemiz lazım. Essence'ler ne oluyor dedik? Bir modu kesin getiriyor dedik. Yani ikinci modda crafting bench'ten basıp aslında iki modu getirebiliriz. Veya o ikinci mod gelinceye kadar bu essence'i basabiliriz. Mesela biz bu kaskta life istiyoruz. Yanında da mesela herhangi bir resist olmasını istiyoruz. Bunu basacağız. Can geldi. Çünkü can zaten kesin gelecek. altıya da kırk altı fire resist geldi mesela. Bitti. Bunun şansına da Craft of Exile'dan bakabilirsiniz aynı şekilde. Craft of Exile'dan geleceksiniz. Ne istiyoruz biz mesela Fire Resist'in şansı kaçmış ona bakacağız. Tier bir gelsin. Buradan bunu kaldıralım. Kullandığımız metot da Essence. Buradan Essence'in hangisi olduğunu seçebilirsiniz. Bizim bastığımız Grid Essence. Gelme şansı mesela otuz üçte birmiş. Biz yine burada tek seferde getirdik. Crafting de böyle bir şey tabi. Burada şunu da yapabilirsiniz. Mesela size Fire Resist'e ihtiyacınız yok ama Cold Resist'e ihtiyacınız var. Bu resistleri birbirine çevirebiliyorsunuz. Onu çevirmek için de Harvest'ı kullanmanız lazım. Harvest mekaniğini yaparsanız burada Horticrafting Station'ınız oluyor zaten Hideout'ta. Bu Life Force'lardan biriktiriyorsunuz. Bunun üç tanesi var işte. Moru var, sarısı var, mavisi var. Bunları normal craft için de kullanabilirsiniz. Ama ben burada sadece size e, resist değiştirmesini göstereceğim. Diğer craftları burada çok bilmenize gerek yok başta. Sadece bu resist değiştirmesini bilseniz yeterli. Buraya yazacaksınız. Değiştireceğim şey Fire Resist. Mesela buraya yazarsanız şu diyor ki Cold Resist'i Fire'e çevirir diyor. Bu Lightning Resist'i Fire'e çevirir diyor. Bu Fire'ı Cold'a çevirir diyor. Bu da Fire'ı Lightning'e çevirir diyor. Eğer bu Life Force'ların varsa bu değişikliği yapabilirsiniz. Burada ben Cold'a çeviremiyorum. Benim yeterince Life Force'um yok ama mesela bunu Lightning Resist'e çevirebiliyorum. Bunu çevirdiğinizde bu arada itemde hiçbir şey değişiklik olmuyor. Sadece o resist'in modu değişiyor.
Mesela burada Fire Resist bastım. İtemde her şey aynı kaldı. Lightning Resist kırk sekiz oldu. Veya Lightning'i tekrar Fire'a geri çevireceğim mesela. Bastım. İtemde her şey aynı duruyor. Sadece resist değişti. Bu şekilde resistleri böyle değiştirebiliyorsunuz. Ve bir itemde iki moda ihtiyacınız varsa bu şekilde yapabilirsiniz. Yani Essence'ı basıp diğer modu direkt craftlayabilirsiniz ve o mod gelinceye kadar da bu Essence'ı kullanabilirsiniz. Şimdi üç veya dört moda ihtiyacımız var. Bunu nasıl yapacağız? üç mod aslında bunun aynısı. Yani bunu bastınız, can geldi, resist geldi. Siz bir resist daha istiyorsunuz. Bunu crafting bench'te craftlayabilirsiniz. Cold resist üç tane istediğiniz modlu bir item olmuş oldu bu. Burada crafting bench'te bakarsanız itemde prefix ve suffix olarak modları direkt ayırır. Mesela prefix modlarını da buradan biraz bakabilirsiniz. Neler varmış neler yokmuş diye. Suffix modlarına da buradan bakabilirsiniz. Eğer suffixleri dolu olsaydı bu itemin biz resist craftlayamayacaktık. Yani üç tane suffix olsaydı. Prefix'i üç tane olsaydı prefix craftlayamayacaktık. Ama bunda boş olduğu için bu resist'i craftlayabildik. Artık dört modlu itemlere veya üç modlu craftlı olmadan nasıl yaparız'a geçtiğimizde fracture'lı modlar devreye giriyor. Fracture'lı item şöyle oluyor. Bir tane mod sabit oluyor ve hiçbir türlü değişmiyor. Siz hangi currency'yi basarsanız basın o mod her zaman aynı kalıyor. Mesela bu eldivende Suppression Fracture'lı ve ben buna ne basarsam basayım bu Suppression buradan değişmiyor. Mesela Chaos basayım, bütün modlar değişir ama o Suppression değişmez. Bu şekilde bir tane modu bu Fracture'la garantileyebiliriz. İkinci modu Essence sayesinde getirebiliriz. Üçüncü modu Essence basaraktan getirmeye çalışabiliriz. Dördüncü modda craftlayıp yapabiliriz. Mesela şu an bunda bizim istediğimiz ne olsun? Can isteyelim. Suppression zaten istiyoruz ve Fracture'lı olarak aldık. Resist isteyelim iki tane de mesela. Burada Life Essence'ine basacağız. Resist ve açık bir suffix gelinceye kadar ondan sonra itemi kullanabileceğiz. Burada yine şanslarına tabi Craft of Exile'dan bakabilirsiniz. Kaç tane şansınız varmış öğrenmek için. Bu itemde mesela Can Essence'ini bastık. Fire Resist geldi. Suppression var. Bir modda craftlayıp son dördüncü modda getirebiliriz. Ama bu itemde açık yer kalmadı artık. Bütün modları doldu. O yüzden craftlama yapamıyoruz. Basmaya devam edeceğiz. Burada şansınıza böyle gelebilir mesela. Bastım, iki tane iyi resist geldi. Böyle T'ler de olabilir tabi. Craftlama biraz şans üzerine dayalı bu oyunda. O yüzden de böyle şansınıza denk gelebilir. Burada mesela bastık. Can geldi. Resist geldi ama yine suffixleri dolu geldi. O yüzden üçüncü resist'i craftlayamayacağız. Burada farklı essence'ler de kullanabiliriz. Essence'lerin böyle farklı farklı türleri var. Mesela bu essence'i basarsanız Armor'a bastığınızda kırk beş Lightning Resist verir diyor. kırk iki ile kırk beş arasında. Mesela basalım. Resist'i kesin getirip diğer modlardan birini getirip sonra craftlamaya çalışalım. Mesela burada Lightning Resist Essence'ini bastım. Fire Resist geldi. E, Suppression'da zaten Fracture'lı kesin it oluyor. İtemi kendiliğinden var. Şimdi ben bu iteme can craftlarsam dört tane modunu istediğim gibi yapmış oluyorum. Şu an bu item benim uzun süre kullanabileceğim bir item. Yani dört tane istediğim mod var ve dört mod da şu an bu itemde mevcut. Bundan sonra ben dördüncü moddan sonra beşinci ve altıncı modu istersem biraz daha diğer karışık olan crafting özellikleri devreye giriyor. Burada ben size basit olanı göstermeye çalışacağım. Basit olanı da dört tane moda kadar öğrenseniz yeterli. Bu şekilde essence'lere bakın. Essence'lerde istediğiniz modlara öğrenmeye çalışın. Mesela can modları var, resist modları var. Onları essence'lerle getireceğinizi bilin. Sonra bir tane modu fracture'lı alıp Onu garantileyebileceğinizi bilin ve bu essence'lere basaraktan diğer modu getirmeye çalışacağınız aklınızda olsun. Path of Exile'de basit item craft'ta her zaman bu şekilde oluyor. Fracture item alıyorsunuz. Essence basaraktan bir modu kesin getiriyorsunuz. Diğer mod gelinceye kadar Essence basıyorsunuz. Son modda craftlıyorsunuz. dört tane modlu iteminiz oluyor ve o şekilde oyunu oynuyorsunuz. Ve basit craft dediğimiz olay her zaman bu şekilde olur. İtemlerin çoğunu da bu şekilde craftlarsınız bu oyunda. Ve bundan sonra artık daha fazla craft yapmak istiyorsanız benim endgame crafting videolarım var. Onlara bakıp böyle bu bilgilerle biraz onları anlamaya çalışabilirsiniz. Veya yenilik geldi ben tekrar videolar yapacağım, böyle build'ler üzerine videolar yapacağım. Mesela bir build'i alacağım. Bütün itemler nasıl craftlanır onları gösterdiğim video serilerim olacak. Orada bu bilgileri kullanarak onları anlamaya çalışabilirsiniz. Burada benim amacım size hiç craft bilmeyen bir kişinin en azından birazcık crafting'i anlaması, girebilmesini sağlamaktı. İnşallah bu video yardımcı olmuştur. Benim şimdi diyeceklerim bu şekilde. Diğer videolarda görüşürüz.